Merhaba, SPK 16 Ocak 2025 akşamı itibariyle 3 halka arzı onay vermişti. Dünya Varlık Yönetim AŞ, Destek Finans Faktoring AŞ, Mopaş Marketçilik Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ olmak üzere. Destek Finans Faktoring AŞ'yi inceleyelim. Mevcut sermaye 250 milyon lira, yeni sermaye 333 milyon 333 bin 333 ve 83 milyon 333 bin 333 bedelli sermaye arttırımı şeklinde ve satış fiyatı 46 lira 98 kuruş olacak. Destek Faktoring'in şirket profiline bakalım. 1996 yılında kurulan ve Destek Holding iştiraki olan Destek Finans Faktoring AŞ, sektörde uzun yıllardır faaliyet gösteren en eski şirketlerden birisi olup sahip olduğu deneyim, güçlü öz sermayesi ve yüksek karlılığı ile Türkiye'nin en güçlü ve güvenilir faktoring kurumlarından biridir şeklinde bir cümleyle giriş yapıyorlar. Kuruluşundan itibaren tecrübesi ve müşteri odaklı çözümleriyle şirketlerin büyümesine destek olan finansal ortaklarından biri haline gelmiştir. Deneyimli ve dinamik kadrosu ile firmaların ihtiyaçlarına birebir çözümler üreterek müşterilerine hızlı ve esnek hareket imkanı sunar. Destek Finans Faktoring, Finansal Kurumlar Birliği'nin aktif bir üyesidir. Müşteri segmentinin ağırlıklı olarak kurumsal ve ticari firmalar olmasının yanında KOBİ'lere de finansal destek vererek nakit akışlarının düzenlenmesinde önemli avantajlar sağlamaktadır. Şirketin bir diğer önemli yatırımı olan Destek Yatırım Bankası, 2021 yılında Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'ndan lisans alarak faaliyetlerine başlamış ve sektörde bir ilki gerçekleştirerek bir faktoring şirketi tarafından kurulan ilk banka olmuştur. Destek Finans Faktoring kurum kültürünü oluşturan ilkeler arasında sağlıklı büyüme, güçlü sermaye yapısı, çözüm odaklılık ve değişmeyen hizmet kalitesini öne sürüyor. Destek Faktoring'in seçilmiş finansal bilgiler ile ilgili kısmına bakalım. 31 Aralık 2021 tarihindeki bilançoya göre toplam varlıklar 2 milyar 177 milyonken 2024 3. çeyrek itibariyle 18 milyar 983 milyon liraya yükselmiş. Toplam yükümlülükler ise 1 milyar 498 milyondan 14 milyar 986 milyon liraya yükselmiş. Öz kaynaklara bakacak olursak öz kaynaklar 679 milyon liradan 3 milyar 997 milyon liraya yükselme başarısı göstermiş. Toplam kaynaklar bakımından bakacak olursak 2 milyar 177 milyon liradan 18 milyar 983 milyon liraya yükseliş görünüyor. Kar yedeklerine bakacak olursak ise kar yedekleri 486 milyon liradan 1 milyar 231 milyon liraya yükselmiş. Kar veya zarara bakacak olursak 125 milyon liralık bir kar görünüyor 2021 yıl sonu itibariyle. 2024 3. çeyrek bilançosuna göre ise 2 milyar 528 milyon liralık bir kar görünüyor. Kar veya zarar tablosuna bakacak olursak brüt kar 143 milyon lira 2021 yıl sonu itibariyle. 2024 3. çeyrek itibariyle ise 2 milyar 153 milyon lira. Brüt faaliyet karına baktığımızda 101 milyon liralık bir brüt faaliyet karı görünüyor 2021 yıl sonu itibariyle. 2024 3. çeyreğinde ise 1 milyar 767 milyon lira. Net faaliyet karı 2021 yıl sonu itibariyle 162 milyon lira. 2024 3. çeyrek bilançosunda ise 2 milyar 159 milyon lira. Net dönem karı ile baktığımızda 125 milyon lira 2021 yıl sonunda, 2024 3. çeyreğinde ise 1 milyar 514 milyon lira. Destek Finans Faktoring Anonim Şirketi sermaye artırımından elde edilecek fonun kullanımına ilişkin raporuna bakalım. Sermaye artırımının gerekçesi şirket halka arz ile büyümesini desteklemek amaçlı kaynak elde etmeyi, faaliyetlerini genişletmeyi, kurumsal yapısını sürdürülebilirlik ve hesap verilebilirlik ilkeleri doğrultusunda daha şeffaf uygulamalarla güçlendirmeyi, çalışanları ve yeni pay sahipleri ile şirket kültürünü geliştirmeyi amaçlamaktadır. Elde edilecek fonun kullanım yeri şirket 1 milyar 250 milyon lira kayıtlı sermaye tavanı bulunmakta. Sermaye Piyasası Kanunu'nun ve Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili tebliğ ve diğer düzenlemeleri çerçevesinde çıkarılmış sermayesinin 250 milyon liradan 83 milyon 333 bin 333 arttırılarak 333 milyon 333 bin 333 TL'ye yükseltilmesine, sermaye artırımı kapsamında ihraç edilen payların fiyat tespit raporu ile belirlenecek halka arz fiyatı üzerinden primli olarak çıkarılmasına ve bu payların sermaye piyasası mevzuatı ve ilgili diğer mevzuat hükümlerine uygun olarak halka arz edilmesinin elde edilmesi beklenen halka arz masraflarının çıkarılması ile hesaplanacak halka arz gelirinin kullanım yeri şu şekilde. Faktoring işlemlerinin finansmanı halka arz gelirinin oranı %100. Yani bütün gelirini faktoring işlemlerinin finansmanında kullanacağını belirtiyor.
Destek Finans Faktoring. Peki Destek Finans Faktoring ile ilgili yakın dönemde çıkan haberler arasında neler yer alıyordu? Saha Destek Finans Faktoring için kredi derecelendirme notunu kısa vadeli A1 artı ve uzun vadeli AA eksi olarak güncelledi şeklinde bir haber bulunuyor. 13 Ocak 2025 tarihli Forex tarafından yapılan. Halka arz edecek ortaklık yapısına bakacak olursak halka arz öncesi Destek Holding %100'üne sahipken halka arz sonrası %75'ine sahip olacak. Peki taahhütler bakımından neler gerçekleşecek? Şirket 15 Kasım 2024 tarihli taahhüdü ile şirket paylarının Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca şirket paylarının dolaşımdaki pay miktarının artmasına yol açacak şekilde satışa veya halka arza konu edilemeyeceğini veya Borsa İstanbul'a veya SPK'ya veya yurt dışındaki herhangi bir menkul kıymetlere ilişkin düzenleyici kurum, borsa veya kotasyon otoritesine başvuruda bulunulmayacağını ve bu süre boyunca ileride yeni bir satış veya halka arz yapılacağına dair bir açıklama yapılmayacağını ve ayrıca şirket paylarının Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca şirket payların halka arz fiyatından bağımsız olarak Borsa İstanbul'da veya Borsa İstanbul dışında satılmayacağını, başka yatırımcı hesaplarına virmanlanmayacağını veya Borsa İstanbul'da özel emir ile veya toptan satış işlemlerine konu edilmeyeceğini kabul, beyan ve taahhüt etmiştir. Mevcut pay sahibi Destek Holding 15 Kasım 2024 tarihli taahhüdü ile şirket paylarının Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca şirket paylarının dolaşımdaki pay miktarının artmasına yol açacak şekilde satışa veya halka arza konu edilmeyeceğini veya Borsa İstanbul'a veya Sermaye Piyasası Kurulu'na veya yurt dışındaki herhangi bir menkul kıymetlere ilişkin düzenleyici kurum, borsa veya kotasyon otoritesine başvuruda bulunulmayacağını ve bu süre boyunca ileride yeni bir satış veya halka arz yapılacağına dair bir açıklama yapılmayacağını ve ayrıca şirket paylarının Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca şirket payların halka arz fiyatından bağımsız olarak Borsa İstanbul'da veya Borsa İstanbul dışında satılmayacağını, başka yatırımcı hesaplarına virmanlanmayacağını veya Borsa İstanbul'da özel emir ile veya toptan satış işlemlerine konu edilmeyeceğini kabul, beyan ve taahhüt etmiştir şeklinde. Şirket daha önce KAP'a bildirimde bulunmuştu. Çeşitli bildirimlerde bulunmuştu. Onlardan bir örneği inceleyelim. Onaylı ihraç belgesi ile ilgili şirketimiz tarafından 8 milyon 750 bin dolar nominal tutara kadar yurt dışında ihraç edilecek borçlanma araçlarına ilişkin ihraç belgesi ekte yer almaktadır şeklinde bir duyuru bulunuyor. 22 Mayıs 2023'e ait. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.